Benim size bir şey sormam lazım.
Söyle bir tanem.
Ben okulu bıraktım.
Ne?
O ne demek ya? Ne oldu kızım? Niye okulu bırakıyorsun? Bir şey mi oldu bir tanem?
Derince, hiç kusura bakma. Bu söylediğin hiçbir zaman olmayacak. Asla izin vermiyorum.
Anneciğim, ben senden izin istemiyorum zaten. Bir kararımı açıklıyorum.
Tamam peki kızım. Ama neden? Sebebini söyler misin?
Babacığım çünkü artık okula gitmek istemiyorum.
Tamam da neden kızım? Ciddi bir şey söylüyorsun. Niçin?
Sofrada bağırılmaz.
Çok haklısın bir tanem. Derincim, kusura bakma. Bu söylediğin şey olmayacak. Mümkün değil böyle bir şey, tamam mı? Konu kapandı.
Konu kapanmadı.
Derin.
Yasemin, biz bunu daha sonra konuşsak olur mu?
Neyi konuşacağız ya? Konuşacak bir şey yok.
Ya ne demek konuşacak bir şey yok.
Bu söylediğin olmayacak demektir Derincim. O kadar. Tatlı.
Tatlı mı? Anne sen beni dinlemiyor musun? Ya da anlamak mı istemiyorsun? Sana burada ben bir kararımı açıklamaya çalışıyorum ya. Okula da gitmeyeceğimi söylüyorum. Anlıyor musun? Bitti. Okula falan gitmiyorum. Çocuk da değilim artık. Anla bunu ya. Bıktım senin bu davranışlarından.
Kızım.
Baba ne olur.
Ablam yaramazlık mı yaptı anne?
Biraz öyle bir şey oldu bir tane.
Yani bir konuşmadan, bir dinlemeden niye böyle yaptın yine? Yine.